Başkan, canlı yayındayız. Kongrede yeterli bir çoğunluk yok. Güvenlik tedbirleri son derece güzel. Ee, yedi yüz altmış altı gibi bir imza ihtiyacımız varmış. Kongrede Özgür Yılmaz adaylığını açıklamıştı. Bir gelişme olabilir mi? Bu konu hakkında bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kongremiz önce hayırlı uğurlu olsun. Ee, ilk kongremizde, ilk toplantımızda çoğunluk sağlanmayacak gibi duruyor. Ee, tek adaylı bir kongreye gitmeyeceğimizin müjdesini şimdiden verebilirim. Ee,
Başkan, bir kez daha alabilir miyiz? Yani Özgür Yılmaz tek aday olmayacak. Bu kesin mi? Yani aday siz misiniz?
kesin,
Ümit Arslan mı? Üçüncü bir isim mi çıkacak?
yani bu kongre sürecinde haftaya belli olacak. Ben de aday olabilirim. Ümit Aslan da olabilir. Bir sürpriz aday da olabilir. Ama tek adaylı bir kongreye gidilmeyecek. Balıkesirspor sahipsiz değildir. Balıkesirspor tek ele bırakılamaz. Biz e, taraftar olarak, Balıkesirspor sevenler olarak buradayız. Şehrin ileri gelenleri, e, belediye biraz bizi yalnız bırakmış olabilir ama inanın haftaya e, tüm gücümüzle, bütün kongre üyelerinde, bini geçkin kongre üyesinde buraya geleceğiz. Adaylığımızı açıklayacağız ve bu kongreyi Allah'ın izniyle alacağız.
İnşallah. Ee, İsmet Başkan, e, Sayın Başkan Özgür Yılmaz'ın İsmet Deniz aday olursa ben aday olmayacağım sözüyle ilgili bir duyum var. Bu bir dedikodu mudur? Doğru mudur? Bu bilgi size de mevcut mudur?
Teveccüh etmiş, teşekkür ederiz. E, aday olursa da inşallah aday olmaz. Aday olursa da karşımızda inşallah e, durmaz. Süreci bekleyeceğiz, göreceğiz. E, öyle bir duyum ben de aldım ama bilmiyorum yani o kendi tercihi. E, inşallah gerekeni yapacağız yani.
Yani otuz bir Mayıs tarihinde sevgili izleyicilerimiz, Sayın İsmet Deniz diyor ki otuz bir Mayıs yine aynı yerde Karesi Toplantı Salonu'nda saat on dokuzda Salı günü Özgür Yılmaz'ın karşısına mutlaka ve mutlaka ikinci bir aday kesinlikle çıkacak diyor İsmet Deniz Başkan.
Kesinlikle çıkacağız. Tahtayı açacağız. Transferlerimizi yapacağız. Balıkesirspor'a layık olduğu yere getireceğiz. İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Sizlerle birlikte olacağız.
Mutlaka mutlaka kimlik kontrolü yapıp e, yaka kartlarını takalım. E, de, kongremiz huzur içinde, güvenlik içinde, adalet içinde geçsin, hak eden kazansın İnşallah. Bu konuda sizden yardımcı olun. Emniyet güçlerimize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Ben kendim birebir aday olmasam da adayımız hazır. Ee, sadece yönetimimiz şu an ufak tefek pürüzler var. Hazırlıyoruz. Haftaya ikinci oturumda inşallah çıkacağız. Bu hafta içinde kongre üyelerini tek tek gezeceğiz. Delegelerimizi gezeceğiz. Desteklerimizi alacağız. Hafta içinde gerekli basın açıklamasını yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Haftaya bahar havasında, şenlik havasında buraya günlük gülistanlık yapıp başkan adayımızı, başkanımızı belirleyeceğiz inşallah. Sağ olun, var olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İsmet Deniz'in açıklamasının hemen arkasından da yanı başımızda e, Balıkesir'in de çok sevdiği bir isim, sizinle yakından tanımış oldu. Balıkesirspor kimliğinin yanında aynı zamanda hukuksal bir kimliği de olan ve aynı zamanda siyaseten de çok sevilen ve savunan bir isim olan sevgili Mehmet Fatih Önsöz kardeşim var. Sevgili Mehmet Fatih, İstanbul'dan geldiniz. Kongre için mi geldiniz buraya?
Evet, kongre için geldim. Ee, Balıkesirspor'a hani Balıkesir'de yaşayanlar kadar Balıkesir dışında bu sevdaya gönül verenlerin de sahip çıktığını göstermek için aslında buradayım. Hani e, başkan hani kim olacağı konusunda tabii ki birçok aday var. Yani aday olacağını söyleyen var. Biz de basından ve yine e, tanıdıklarımız aracılığıyla takip ettik ama e, sürecin Balıkesirspor için hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
E, kim seçilirse, kim e, görevi üstlenirse e, inşallah Balıkesirspor'umuzu layık olduğu yere getirecektir. Ben bütün adaylara başarılar diliyorum. İnşallah e, bu kongre ve bu, e, ya da haftaya yapılacak kongre Balıkesirspor için e, gerçekten e, güzel günlere vesile olur. Bütün adaylara başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun.
Çok teşekkür ederim.
E, bizler de yani gurbette yaşayan Balıkesirliler olarak diyelim, e, her başkanımızın Balıkesirspor'a, Balıkesirspor sevdasına gönül veren herkesin yanındayız. Allah utandırmasın diyorum.
İnşallah. Evet sevgili izleyicilerimiz, Mehmet Fatih Önsöz'ün bir açıklamasının arkasından eee, şöyle bir bakalım. Tribünler var. Özkan Sezer var, Abdullah Cengiz var, Tolga Doğuş var, Ozan Alhan var. Ozan, şöyle bir alalım bak, eee, sevgili Erdinç Karakollukçu var. Eee, sevgili eee, <laughs> Diyojen İlmi de ben de buradayım diyor. Erdinç, Erdinç abi şöyle aranıza geleyim. Şöyle geleyim, yanıma da Özkan da dursun. Erdinç abi, e, Karesi toplantı salonundayız. Biraz evvel İsmet Deniz dedi ki hiç merak etmeyin.
Haftaya bugün çoğunluk gerekmeksizin toplanacağız ve Özgür Yılmaz'ın karşısında mutlaka bir olacak. Balıkesirspor e, çift isimli, iki isimli, belki de üç isimli bir kongre gidecek. Nasıl değerlendiriyorsun? Bugün herhalde, herhalde bugün kongre olmayacak. Düşün, duyguların nedir İsmet abi?
Bugün, bugün olmayacağı zaten belliydi. İnşallah Balıkesirspor'a hayırlı olacaksa olsun. Temennimiz o. Biz Balıkesirspor'un başarısı için varız.
Hayır.
Yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. İnşallah kulübümüz için, şehrimiz için en hayırlı neyse o olur.
Evet.
Ama çok aday olması işin rengini daha güzelleştirir.
Renkini, ahengini daha da güzelleştirecek.
İnşallah hayırlısı olacak.
Hayırlısı olur inşallah. İnşallah. Evet sevgili izleyicilerimiz, Taraftarlar Derneği Başkanımız e, sevgili Erdinç Karakullukçu dedik. Özkan, tribünün sevilen ismi Özkan Sezer.
Evet abi.
Nasıl ortam? Yani bak bugün gerçekleşmeyeceği belliydi ama yine de e, bir katılım var, bir hava koklanıyor ve İsmet Deniz'in de güzel bir açıklaması var.
Büyük ihtimal
Haftaya da bir aday olarak diyor, ben de olabilirim diyor ama diyor, ikinci bir isim mutlaka çıkacak.
güzel bir çalışmalar var. Olacak abi.
Değil mi?
Güzel olacak.
Sen, sen de bu çalışmaları yakından takip ediyorsun yani o kadarıyla.
<laughs> Aynen içindeyiz.
Hayırlısı inşallah.
Haftaya inşallah hayırlısıyla şenlik içinde burası.
Balık, kazanan Balıkesirspor olacak ama değil mi?
Balıkesirspor'un. İnşallah, inşallah, inşallah.
Sonra kim kazanırsa kazansın Balıkesirspor kazanacak. İnşallah. Abdullah Cengiz, tribünün sevilen ismi.
İnşallah olacak.
E, sevgili izleyicilerimiz, tribünde bunu e, sevgili Levent, tribünde Abdullah Cengiz'i imam diyebilirler.
Evet abi.
E, Abdullah Cengiz, tribünden bir isim olarak ne dersin kongre süreciyle ilgili? İkinci bir isim kesinleşti.
Kesinleşti abi. Abi hayırlısı olsun da ben şunu söylemek istiyorum. Yani Balıkesirspor bizim en büyük markamız, en büyük değerimiz. Yani bizim şehrimizin insanları, halkımız, şehrin dinamikleri, belediye başkanları, milletvekilleri, il ilçelerimiz hepsinin Balıkesirspor'a sahip çıkması lazım abi. Ama üzüntü verici kimse sahip çıkmıyor abi. Yani Balıkesirspor'u sanki lügatımızdan çıkarmış gibi bir hal var yani ortada. Bu bizi çok üzüyor. Yani ben eee, bütün halkımız olarak, şehrin dinamikleri olaraktan Balıkesirspor'a herkesin sahip çıkmasını söylüyorum abi.
Bekliyorsunuz. İnşallah.
Anladın mı abi? Yani ayın otuz birine bugün toplanmaz zaten sayı.
Hı hı.
Adı, ayın otuz birine de inşallah herkesin buraya gelip böyle bir şenlik içerisinde davullar, zurnalar eşliğinde eee Balıkesirspor'un sahipsiz olmadığını herkesin göstermesini istiyorum abi.
İnşallah. Bütün şehirde bunu görür inşallah.
Güzel. İnşallah.
Çok teşekkür ederim sevgili Abdullah Cengiz.
Eyvallah.
Evet sevgili Hilmi abim.
Abi
Balıkesir, Balıkesir, Balıkesir'de Diyojen Hilmi'yi bilmeyen var mıdır?
yoktur.
Erdinç abi var mıdır?
Yoktur. Yerden ince.
Diyojen Hilmi'yi tanımayan var mıdır Balıkesir'de?
Yerden ince kaldırma topu dedim, kaldırdı.
Vali, valiyi tanımazlar, bunu tanırlar.
Kesinlikle.
Değil mi?
Vallahi valiyi tanırlar, ben tanımam.
Ama seni tanırlar.
Hilmi abi ne diyorsun? Ne diyorsun?
Abi ölü toprağımı döküldü bu Balıkesir'in üstüne. Ölü toprağımı attılar.
Haf- haftaya kongre, haftaya kongre, haftaya kongre daha bir şenlikli olur mu?
Olmaz yine. Gelip de öyle az gelir, yine ertelendi derler, bilmem ne.
Az mı gelirler?
İlla ki mana bulurlar.
Evet, sevgili Hilmi'nin de düşüncelerini böyle aldık.
Ölü
Şöyle bakalım ha, Ozan Alhan var. Şimdi sevgili Ozan Alhan, ee, sevgili izleyicilerimiz, Ozan Alhan da gene tribünün bir önceki tribün liderlerimizden, arkadaşlarımızdan bir tanesi. E, hatırlayacaksınız e, iki bin on iki iki bin on üç yıllarında e, çok daha revaçta tribünün tribün olduğu zamanlarda da tribün liderliği yapmış arkadaşımızdı. Ozan, e, tribünün e, artık uzun zamandan beri yoksun tribünde. Başka bir arkadaşımıza bayrağı devrettin ama yine de yakından takip ediyorsun.
Tabii, destekliyorum.
Balıkesirspor Kongresi ile ilgili senin düşüncelerin, duyguların nedir? Nurettin ayrılma, senden de görüşelim sevgili Ozan'dan sonra. Ozan ne diyorsun?
Şimdi öncelikle buradan Balıkesir'in büyük taraftarına saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ben şöyle giriş yapmak istiyorum. Şimdi e, hepimizin Balıkesir, Balıkesirspor'un malum durumu hepimizi e, üzüyor. Ama bir şeyleri de düzelmesi için bence dibi görmek lazım diye düşünüyorum ben. Bunda da bir hayır var. Yeniden ayağa kalkmak için bu durumları yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü inşa edilecek çok e, dinamik var Balıkesirspor'da. Tribünden tutalım. E, ya, yani Balıkesirspor'u seven, Balıkesirspor'la e, yatıp kalkan herkesin bu suçu olduğunu düşünüyorum bu durumda. Kimse kimseyi suçlamasın. Biz de e, bazı yöneticilerin burada görev almasına sağladık. Kongrede hep beraber el kaldırdık. Hep birlikte biz de hatalarımızı düşünüp taşınacağız.
Hı hı. Herkes kapısını öne koyacak.
Balıkesirspor'u Balıkesirspor'u tekrar e, ayağa kaldırmak için mücadele edeceğiz ve güzel bir oluşum da olduğunu İsmet Başkan az önce deklare etti.
İnşallah. Açıkladı. Evet, herkes de çok sevindi.
Balık, Balıkesirspor'un sahipsiz olmadığını bir hafta içinde bütün Balıkesir halkı görecek.
Evet.
Kimse karamsarlığa kapılmasın. Burası Kuvayi Milliye şehri. Biz azlardan çoklara hükmetmiş insanlarız. Öyle bir şehrin sahibiyiz. O yüzden e, güzel günler bizi bekliyor diye düşün. Buradan herkese müjde vereyim ben de.
Çok teşekkür ederiz sevgili Ozan.
Rica ederim.
Nurettin, seni de alalım. Sevgili izleyicilerimiz, e, Nurettin Poyraz, e, tribün liderimiz, onkoliklerin lideri. Biraz evvel sevgili Abdullah Cengiz'le de konuşmuştuk. Abdullah Cengiz de e, tribün liderimiz de e, Nurettin Poyraz bir müjde verelim dedik.
Evet abi.
İsmet Deniz bu müjdeyi on sekiz kırk beşte Spor on'da açıklayacağız demiştik canlı yayında ve açıkladık. Nurettin, ilk önce İsmet Deniz'in açıklamalarını nasıl buluyorsun? Ee, Kesinlikle bir ikinci aday var diyor.
Hı hı.
E, ben olabilirim diyor. E, bir başka isim de olabilir diyor.
Ümit Arslan olabilir, sürpriz bir isim çıkabilir diyor.
E, ama diyor kesinlikle Özgür Yılmaz tek başına burada e, kongreye girmeyecek. Mutlaka iki adaylı, üç adaylı bir e, kongreye gidiyoruz diyor. Ne diyorsun bununla ilgili?
Yani çok adaylı kongre olması her zaman Balıkesirspor için iyi olmuştur, iyi olur. Sonra işte biz zorunlu el kaldırdığımız zaman insanların suçlarını ortak bölüşmek zorunda kalıyoruz. Yani birilerinin suçu bizim de suçumuz var oluyor.
Hı.
Bizim hiçbir suçumuz yok. Bizim tek suçumuz bu sene sadece Balıkesirspor'u desteklemekti.
Hı hı.
Çok da aday olursa en azından tercihimizi yaparız.
Hı hı.
Ee, Balıkesirspor hakkında kim hayırlısıysa o olsun. Ama e, İsmet Başkan'ın dediği gibi İsmet Başkan, Ümit, Ümit Başkan, Ümit Arslan ya da bir üçüncü sürpriz aday çıkabilir. E, şölen havasında geçer. Daha güzel olur. Benim bir de buradan e, protokolüne söylemek istediğim var Balıkesir'in.
Tabii.
Lütfen Balıkesirspor'u sahipsiz bırakmayın. Şu an stadımız üç yüz beş yüz kişi oynayabilir ama e, seneler önce hatırladığımız gibi yirmi beş bin lira otuz bin lira bulduk. O günlere geri dönersek el ele kol kola bütün şehir kenetlenerek futbolcusu, taraftarısı, yönetim protokolüne döneceğiz. Buradan herkese sesleniyorum. Kimse Balıkesirspor'u yalnız bırakmasın. Üvey evlat muamelesi yapmasın. Herkes elinden geldiğince Balıkesirspor'u desteklesin. Yarın hafta inşallah şöyle havasında burada bir kongre olur ki iki aday en az olacağı açıklandı.
Evet.
İki aday olursa tatlı, huzurlu bir kongreyle kim seçilirse Balıkesirspor için hayırlısı olsun. Balıkesirspor'umuz büyüktür, düştüğü yerden kalkar olacak abi elbet bir gün.
İnşallah. İnşallah hayırlısıyla. Evet sevgili Nurettin, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Levent, e, bir isimden daha konuşalım. E, şöyle diyelim sevgili, sevgili izleyicilerimize söyleyelim de e, Hakan Göre e, benim şahsen de beşeri ilişkilerim çok iyi, çok sevdiğim bir dostum, çocukluk arkadaşım, genç arkadaşım. Aynı zamanda Balıkesir siyasetinde de e, bir ismi olan, e, özellikle milliyetçi ülkücü camianında çok sevdiği bir isim. E, İYİ Parti'nin de e, biliyorsunuz bir önceki döneminde teşkilat başkanı yapmış ve ondan sonrasında da e, il başkanlığı adaylığında gerçekleştirmiş bir e, arkadaşımızdır.
Arkadaşınızım, dostunuzum.
Ve burada seni görmek de çok güzel. E, hem siyaset dışı spora da yakınlığın var. Balıkesirspor'u da yakından takip ediyorsun.
Evet. Ya, e,
Sevgili İsmet Deniz ben adaylıkla ilgili bir açıklama yaptı. Kongre bugün gerçekleşmeyecek herhalde sevgili Hakan Göre reisim ama ne olur, ortam nedir? Sen nasıl görüyorsun Balıkesirspor'u?
ya Balıkesirspor bir kere her şeyden önce siyaset üstü. Yani siyasetin içinde bulunmaması gereken ama siyasetlerin tamamıyla desteklemesi gereken bir kurum.
Kesinlikle. Evet.
Ee, Balıkesirspor bizim sevdamız. Balıkesirspor bu halkın her şeyi, Balıkesir'in her şeyi. Yani e, şimdi burada gönül isterdi ki Balıkesir'i yönetenlerin tamamı burada bulunsun ve burada bu iş bugün bitsin. Yani bu iş ne kadar uzuyorsa, ne kadar erteleniyorsa bu Balıkesirspor'a ve Balıkesir sevdalarına zarar vermekten başka da bir şey değil. Yani Balıkesirspor'un maalesef görüyoruz ki e, Yani çevresinin olmadığını, sahip çıkılmadığını görmek bizim hepimizi üzüyor.
Evet.
Yani bu bizden daha çok sizleri de üzüyor.
Evet.
Balıkesir halkını üzüyor. Bizim buradan halkımızdan istediğimiz şey Balıkesir'i yönetenlerden, valimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, milletvekillerimizden beklediğimiz tek şey Balıkesirspor herkes sahip çıksın.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Hakan Göre'ye. Evet sevgili izleyicilerimiz, gelişmelerle tekrar sizlerle birlikte olacağız. Karesi A V M toplantı salonunda yirmi dört Mayıs Salı saat on dokuzda ilk toplantısının gerçekleşmesi beklenen olan kongremizdeki yeterli çoğunluk tabii ki sağlanması mümkün değildir gözüküyordu. Ee, aynı yerde yine aynı saatte otuz bir Mayıs Salı günü saat on dokuzda olağan kongremizin ikinci ayağı tekrar bu salonda inşallah gerçekleşecek. Başkan adaylarımızdan Sayın İsmet Deniz'in açıklamasını hep beraber biraz evvel dinledik canlı yayınımızda. Karesi toplantı salonunda otuz bir Mayıs Salı günü saat on dokuzda burada olağan kongrede Özgür Yılmaz'ın adaylığının karşısına mutlaka ikinci bir adayın gerçekleşeceği, en az iki bir adayın olacağının müjdesini Sayın İsmet Deniz bize vermişti. Balıkesirspor camiası için hayırlı olur. Gelişmeleri an ve an aktarmayı sizlere tekrar devam edeceğiz. Haftaya Salı günü bakalım e, Özgür Yılmaz'ın karşısında aday olarak kim olacak? Bu arada e, size biz pazartesi günkü canlı yayınımızda söylemiştik, sporun programını hatırlarsanız. Çarşamba günü ekstra bir program yapıyoruz. Saat yirmi ikide sizlerle birlikte olacağız. Tüm gelişmeleri oradan aktarmaya devam edeceğiz.